Rabia'cığım öncelikle hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk Serkancığım. Çok iyiyim. Senin enerjini de alıp mutsuz olabilen bir insan var mıdır?
Bugün iki enerjiyi birleştireceğiz. Seni yakalamak çok zor çünkü çok güzel projelere imza atıyorsun. Bu arada buradan tabii ki güzel bir etkinliğe gireceğiz. Navigasyon açık mı bu arada?
Hayır.
<laughs> Navigasyonu da açalım.
<laughs> Navigasyon önemli bir dakika.
Öyle ilerleyelim. Şimdi gerçekten de Rabia çok güzel işler yapıyor ve bence Türkiye'de e, bu işleri en güzel yapan kişilerden bir tanesi ama öncelikle şunu sormak istiyorum. Seni yakalamak çok zor. Neden zor? Birçok şey yapıyorsun. Sen nesin ya? Ne yapıyorsun sen?
Ne ayaksın? Ne yapıyorsun?
E, Rabia Öztürk, doğa temalı kadın. Sosyal medyada kendisini böyle tanıyoruz ve çok güzel projelere imza atıyor. Navigasyonda açtı. Ben bir taraftan navigasyona bakacağım ve sorun bir kez daha te- e, tekrarlıyorum.
Evet.
Tam olarak sen ne yapıyorsun Rabia?
Tam olarak ne yapıyorum? Birisi de sorduğu zaman o kadar uzun sürüyor ki anlatması. Ben tam olarak asıl sosyal sorumluluk projeleri düzenliyorum. Sosyal sorumluluk projeleri üretiyorum. Projeler üretiyorum. Danışmanlık yapıyorum. Ama neyle ilgili? Sokak hayvanları ile ilgili. Şöyle şimdi insanlar bir şeyler yapmak istiyorlar, firmalar bir şeyler yapmak istiyor, belediyeler yardım yapmak istiyorlar ama tam olarak ne yapmaları konusunda yönlendirmede eksik kalıyorlar.
Nasıl yapacaklarını bilmiyorlar.
Ne bir şey yapmak istiyor, iyi niyetli yardım etmek istiyor ama ne yapacağını bilmiyor.
Evet.
İşte tam ben orada devreye giriyorum. Yardım etmek isteyen yerle gerçekten ihtiyacı olan yeri meç ediyorum.
Bu çok önemli bir nokta. Ee, zaman zaman biliyorsunuz sosyal medyada şöyle şeyler olur. Ya reklam için yapıyor, bunun için yapıyor. Ee, kimileri yerinden hiçbir şekilde kımıldamaz. Farkında mısın? Ama eleştirmeye geldiği zaman da patır patır böyle eleştirir.
Tabii.
Ama Rabia gerçekten de bunu e, içtenlikle söylüyorum. Kendisiyle tanışmadan önce daha önce de sosyal medyada takip ettiğim için çok güzel işlere imza atıyor. Bugün de zaten e, bildiğim kadarıyla bir şeyler yapacağız. Ne yapacağız bugün?
Bugün bu gezimizi bir beslemeyle taçlandıracağız.
Çok güzel.
Çok güzel bir gezi yapacağız ama aynı zamanda onu anlamlandıracağız ve buradan gideceğiz. Yaklaşık beş yüz kilogram mamayı arabamıza alacağız ve besleme yapan, kendi imkanlarıyla besleme yapan bir Erbil abimiz var. Ne yapıyor? Kendi başına ahşapları alıyor, onlardan kedi evleri yapmaya çalışıyor, el işi yapıyor ve onları satarak kedi maması ve köpek maması alıp köpeklerine bakmaya çalışan bir insan var Ankara'da.
Ne kadar güzel değil mi?
Kesinlikle. Hem çok güzel hem insan böyle bir içini sızlatıyor. İnsan gerçekten yardım etmek istiyor. Gerçek ihtiyaç sahibi bir insan bu. Seninle birlikte oraya gideceğiz. Mamaları ona teslim edeceğiz. üç beş paketini de birlikte dağıtalım. Köpekleri sevelim ve bence bugünü öyle sonlandıralım.
Harika olacak. Bu arada ben dün yayında seni yayına alacağımı e, bir şekilde konuştum, anons ettim ve bana şöyle bir soru geldi. Aslında çok fazla soru var. Birazdan sana onları aktaracağım.
Hmm.
Gözümle bir taraftan navigasyonu da kaçırmak da istemiyorum. Şöyle bir soru var.
Tamam.
Bu hikaye başlarken nasıl hani böyle bir şeyle başladın? Yani eskiden e, var mıydı böyle yine hayvan sevgisi çok yukarıda mıydı yoksa sonradan mı oldu? Nasıl oldu?
Hiç planlı bir şey değildi bu. Hani evet böyle bir projeye başlıyorum falan. Yarın start veriyorum. Böyle bir şey asla yok. Her şey kendiliğinden doğaçlama gelişti. Valla ben on beş on altı yaşında çay bahçesine çalışırdım Serkancığım. Hafta sonları servis yapardım. Oradaki paralarla gidip çorbalık alırdım köpeklere, onları beslerdim. Ben çocukluğumdan beri böyleyim.
Harika bir detay ya. Muhteşem, ne kadar güzel. Ya geçmişten geliyor.
Evet. Çocukluktan, anneden, babadan, aileden, genlerde, her yerde <laughs> yani aşırı derecede bir e, genlerde, genlerden de tut. Kendimi de ayrıca çok seviyorum. Aileden gördüm vesaire, hepsini topla. Yani hayatımı bu şekilde anlamlandırmayı seçtim ben. Bir fayda sağlayarak, sadece hayvanlar da değil tabii, insanlar da dahil. Bir fayda sağlansın, bir şeyler faydalı da bulunalım.
Birilerine yararım dokunsun yani.
Birilerine yararım dokunsun. Ben bu şekilde besleniyorum. Herkes bir şeyden beslenir bu hayatta. Herkese saygı duyuyorum. Ama ben böyle bir fayda sağlamaktan memnun oluyorum, mutlu oluyorum. Aynı zamanda sadece böyle hep besleme besleme falan değil. Bir aplikasyon kurdum.
Aa, onu da konuşalım. Bir application var. Nasıl bir anlatsana birazcık.
Şöyle, şimdi mesela bir hayvan sahiplenmek istiyorsun. Ama nereden sahiplen? Hadi bugün bir hayvan sahiplenmek istiyorsun.
Yok, zor.
Nereden sahipleneceksin?
Bunu ticarete bir şekilde aşırı derecede döktüler değil mi?
Hem o hem de biri diyor ki Ayşe teyze Facebook'unda paylaşmış zaten. Biri diyor ki ya Fatma teyze WhatsApp'ta paylaşmış. Yani ortak bir havuzu yok baktım bu işi.
Evet.
E, barınaklarda bir sürü ırk hayvan var terk edilmiş, sahipsiz.
Sahipsiz kesinlikle.
E, ben dedim bunlar için bir havuz lazım Türkiye'de. Böyle bir şey yok. Ve Türkiye'de olmayan bir sahiplendirme aplikasyonu kurdum. Bir buçuk yılda oldu hatta, kolay da bir şey olmadı.
Aa.
Bir de yazılımcı bir dostum var.
Evet.
Onunla birlikte ikimiz el ele verdik ve bir aplikasyon kurduk. Türkiye'nin neresinde olursan ol, şehrine giriyorsun ve o şehirde sahiplenmeyi, sahiplenmeyi bekleyen hayvanları görüyorsun. Bir özellik daha yaptık. Kaybolan hayvan, bir hayvanın kaybolu veya kaybolduğunu düşünün bir hayvan buluyorsun. Onu paylaşıyorsun, meç ediyorsun. Sahibi de oraya baktığı zaman meç oluyorlar onlar ve birbirlerine ulaşabiliyorlar.
İnanamıyorum ya.
Tabii bu daha bebek bu aplikasyon. Çok daha büyük özellikler getirmek istiyorum ama her şey o kadar ama o kadar kendi başıma yapmaya çalışıyorum ki hiçbir destek almadan.
Güncellenecek mutlaka, evet.
O sebeple aslında çok daha iyi yerlere gelebilecekken çok daha gerisinde kaldık.
Evet.
Bu öyle bir uygulama olacak ki tüm sokaktaki hayvanların hayatına fayda sağlayacak bir uygulamaya dönüştüreceğim İnşallah, ama tabii dediğim gibi tek başıma olduğum için daha uzun bir süreç olacak ama olsun. Bence ben tek başıma bile hani bu aplikasyonu çok güzel bir yere getirdim.
Diyelim ki birileri bizi izliyor ve e, sana ulaşmak istiyor, bir şeyler yapmak istiyor. Doğru yere, doğru şeye ulaştırmanın yöntemi nasıl? Yani nasıl ilerleyecekler?
Aslında işte orada benim tecrübem giriyor araya.
Evet.
Sadece Ankara veya İstanbul değil, Tunceli, Batman, Kars, Sivas, o kadar çok orada hayvansever dostlarım var ki ve bu insanlar işte sosyal medya kullanmayı bilmiyorlar.
Bilmiyorlar, doğru.
Sosyal medyalarını çok iyi kullanamıyorlar. Yardım ihtiyaçlarını bile dile getiremeyen insanlar.
Getiremiyor, evet, evet, evet.
Ee, yaşı ilerlemiş insanlar, asgari ücretle çalışıp bir el işi yapıp, etamin yapıp satıp mama alan insanları tanıyorum ben. O sebeple asıl işte e, tanımakla bir biraz zaman geçirmekle, tecrübeyle biraz da alakalı.
Bu şekilde gelişti. Zaman ayırarak, ilgilenerek, takip ederek, sorarak, sorgulayarak. Hepsi bütün.
Peki sence Türkiye'nin sorunu ne bu anlamda? Yani hayvanlarla ilgili sence ne yapılmalı? Yani mesela zaman zaman işte sokaktaki köpeklerin insanlara saldırmasını diyoruz. Bence bunun yine nedeni insanlar, insanların köpeklere davranışı. Türkiye'de böyle bir sanki bir yerde bir boşluk var gibi hayvanlara karşı. Bununla ilgili senin düşüncen ne? Çünkü senin vereceğin cevap çok önemli. Çok işin içerisindesin.
Aslında şöyle, şimdi ben hayvan severim ama hayvan sevmeyen insanlara da saygı duyan bir hayvan severim.
Evet. Korkabilir.
Korkabilir, anne babadan yetişmemiştir, içinden gelmez.
Alerjisi olabilir. Evet. Her şey olabilir.
Allah bazı insana da gerçekten bunu vermiyor. Bunu bir kabul edeceğiz artık.
Evet. Evet. Doğru.
Önemli olan bir hayvana, bir cana zarar vermesin benim için yeterli. Benim başka hiçbir beklentim yok hiç kimseden. Şimdi ben sevmeyen insana da saygı duyarak yaklaşmaya çalışıyorum. Şimdi köpek saldırmasından bahsettin. Bunların tek sebebi belediyelerin yanlış prosedürler uygulaması.
Hmm.
Neden? Bak şimdi sana anlatayım.
Hata oradan kaynaklanıyor diyorsun.
Evet. Şimdi kısırlaştırılmayan hayvan çok büyük, yani kendi doğal içgüdüleriyle daha fazla yaşıyor. Şimdi kış geldiği zaman, kar olduğu zaman, soğuk olduğu zaman kısırlaştırılmayan hayvanlar e, nasıl diyeyim, hani köpek e, geçmiş atalarından gelen içgüdüleriyle birlikte hem avlanma hem barınma, hayatta kalma içgüdüleri bunların daha ortaya çıkıyor.
Evet. Agresifleşiyorlar, anladım.
Agresifleşiyorlar.
Evet.
Daha sürü halindeler, daha hırçınlar. İşte açlık, tokluk, hayatta kalma şartlar onları zorladıkları için bu hayvanlar hırçınlaşıyorlar. Eğer belediye bunları kısırlaştırsa, toplu toplu alıp bir yerlere atmasa bu iş bitecek, olmayacak. Türkiye'deki tek problem, buradan sesleniyorum. Türkiye'deki tek problem belediyelerin kısırlaştırma prosedürlerini yapmaması.
Evet, bu konuda birazcık yetersiziz diyorsun yani.
Yetersiz değil, çok gerilerdeyiz.
Çok gerideyiz. Evet.
Ve Türkiye'deki en büyük problem şu an hayvan popülasyonu. Hayvanları çok seviyorum ama onları kısırlaştırmaları lazım. Hayvanların akrabalık içgüdüleri yok. Annelik, babalık içgüdüleri yok. Hayvanlar ölmek için doğuyorlar Türkiye'de. Doğan on hayvandan, on köpekten yedisi ölüyor. Araba çarpıyor, küçücük ölüyorlar, boğuluyorlar vesaire.
Açlıktan ölüyorlar. Evet.
Onlara bakamıyoruz.
Doğru.
O yüzden onların popülasyonu kontrol altına almalıyız.
Doğru. Evet.
Herkesin birlik olup, bütün dernekler tek çatıda toplanıp, tek çatıda toplanmaz ama tek bir mantıkta toplanıp, bütün dernekler birbiriyle kavgalı Serkan.
Maalesef. Evet, evet, evet.
O onunla konuşmuyor, o onunla konuşmuyor, o ona laf atıyor.
Evet, evet. Şikayet ediyorlar sürekli birbirlerine. Evet, doğru, doğru. Evet.
Ya biz önce bir kendimiz bir tek şey olamıyoruz ki, tek kalem veya hep herkesi bir yürütecek bir e, ağız yok. Bu işin bir şeyi yok yani. Herkes kendi, orada Ayşe bir şey yapıyor, orada Fatma bir şey yapıyor, orada Mehmet taşıma suyla hadi değirmen dönecek.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Sen aslında bunun başkanı olabilirsin ha. Bütün hepsinin böyle e, bütün federasyonların ya da ne bileyim ne deniyor tam olarak?
O ay içinde stresten de ölürüm artık.
E? E, stres, e, aynen öyle. Bu sefer sen şey yaparsın. Şimdi şeyi sormak istiyorum. Çok fazla böyle e, şeye girdik. E, hayvanları konuştuk, anlattık, e, işte uygulamayı konuştuk. Biraz da kendi hayatına dönmek istiyorum senin ya.
<laughs> Tamam.
Çok renkli bir ailen var. E, tabii babanla başlayabiliriz buna herhalde.
Evet.
E, nasıl oluyor? Bir anlatsana. Sosyal medyada ben izliyorum onu. Tam bir oyun hastası. E, o tarafta bilgisayar açık.
Evet.
Orada işte e, Konsol açık. Anlatsana birazcık evde neler oluyor sizin? Bizim görmediğimiz başka neler var?
Valla bir şey söyleyeyim mi? Bizim herkes diyor ki lütfen buradan yapımcılara sesleniyoruz.
Evet.
Bu Öztürk ailesinin evine kamera koyun. Biz yedi yirmi dört bizi izlemek istiyor insanlar. Bizim ailedeki herkes fenomen olmak için doğmuş. Ailenin en zayıf halkası benim. Kedimizden tut babaanne. Fenomen bir babaanne var.
Evet, babaanne de öyle, doğru söylüyorsun, evet.
Fenomen bir baba var. Babamı çok, benim takipçilerimin yarısı babam için beni takip ediyorlar yani. Aslında böyle bir gerçek var.
Ve çok şey biliyor musun baban? Yani çok doğal ve çok cool duruyor. Yani mesela bazı yerlere ziyarete gidiyorsunuz. Rize'de miydiniz? Bir yerdeydiniz.
Evet evet, Karadeniz'e.
Mesela oradaki şeyde de öyle. Bir, ne birisini yakaladı götürdü. Hatta sen paylaşmıştın. Ee, yine sıkıştırdı birilerini falan diye. Çok doğal yalnız. Bence en güzel tarafı da bu yani. İsteyerek, çünkü sonuçta siz orada bir kurgu yapmıyorsunuz.
Kurgu, herkes diyor ki kurgu mu yok, adam yedi yirmi dört böyle.
Evet.
Ya sürekli onu birisinin kameraya çekmesi lazım. Bizim evde acayip şeyler oluyor Serkan. yedi yirmi dört bir kamera koyulsa var, bizden on bölüm en az on sezon hatta Netflix dizisi çıkar ve acayip de izlenir. Buradan da çok iddialıyım yani bu konuda.
<laughs> Yapımcılar duyun bizi.
Adamın doğal hali o. Annemle kavgalar.
Evet, yapımcılar.
<laughs> Annemle kavgalar, o PlayStation oyunları, PlayStation başından kalkmıyor. Bir yanda bilgisayar açık, bir yanda PlayStation açık, ikisini birden idare ediyor. Bir elle onu, bir elle onu falan.
Seviyor ama ya. Sonuçta seviyor yani.
Acayip.
Size bir zararı yok yani. Oynasın. Bizi izleyecek sonuçta.
Bize bir zarar yok, bize bir şey de yok.
Faydası mı yok?
<laughs> Annem çöp atmaya, çöp atmaya gönder.
<laughs> Çok iyi ya, evet.
Osman diyor çöpleri atar mısın?
Evet.
Atamam. Babamı arıyorum beş kere, acil bir şey. Baba diyorum niye açmadın telefonu?
Oyun oynadım.
Yavrum oyundaydım.
Evet.
Ya bu kız beş kere arıyor. Zaten
Osman amca arkandayım ben. Sen oynamaya devam et. Bu görüntüleri izleyecek çünkü kendisi.
vallahi biz ailecek şikayetçiyiz biraz. Bize zaman ayırmıyor babam. Mesela Eskişehir'e gidiyorum. Çok özledim, çok özledim ve bana telefon açıyor. Gidiyorum yanına. Yavrum, e, arkadaşlarla sözleşmiştik de ayıp olmazsa ben bir maça gideyim, bir daha yok babam.
Çok iyi. Bir daha şey haber alamıyorsun yani.
Babam e, beIN Spor'a falan çıktı. Türkiye, Türkiye'nin her yerine babamla tanışmaya geliyorlar insanlar.
Aa. İnanmıyorum ya.
Ballar, zeytinyağlar, hediyeler.
Görüyor musunuz ya Osman amcayı? Bu arada ben şeyde e, izledim mesela, o detayı da hatırlıyorum.
<laughs>
Hile yaptıkları için falan değil mi? Kızıyor bir de böyle bazen.
Tabii şey arıyor. E, şimdi
Kul hakkı yiyorsunuz diyor. Ben onları hatırlıyorum mesela bak, evet.
ya sana bir şey diyeceğim.
Evet.
Şimdi babam PlayStation e, futbol oynuyor.
Evet.
Futbolda da aynı Twitter gibi bir D M kısmı var.
Evet. Evet evet.
Yani kişiye mesaj atabiliyorsun.
Mesajlaşıyorlar, evet.
Şimdi herkesin hile yaptığını düşünüyor. Ben babamın bir gün şeyini açtım. E, mesaj kutusunu açtım.
Kutusunu.
Bir dedim aç.
E?
Aman Allah'ım. Oturup ağlayacaktım.
Neler vardı?
Şaka gibi baba dedim gerçekten üşenmeden bir de joystickle yazıyor tek tek klavyede. Arabaya Arap bir birisine yazmış. Ey Müslüman et ve ihvan.
<laughs>
Ondan sonra bir diyor o kadar naif ki hakkımı sana helal etmesem mi diye düşünüyorum.
Aa, kıyamam ya. Orada bile değil mi? İyice düşünüyor.
Ahirette iki yakam elinde olacak. İ- İtalyanca sözlüklerle çevirmiş, İtalyana küfür etmiş, İngilizce küfürler öğrenmiş.
Şey mi?
Babamı banladılar.
Aa.
PlayStation babama yasak getirdi. <laughs> Küfür etti.
E sonra ne yaptınız şu anda?
Bir hafta oyun oynayamadı.
Aa, daha da sinirlenmiştir.
Böyle bir çocuk adam yani. Çocuk adam yani.
Evet. Osman amca seviyoruz seni diyerek devam ediyoruz.
Yolculuğumuz devam ediyor. Birazdan e, tabii ki mamalarımızı alacağız ve beslemeyi yapacağız Rabia.
Ama öncesinde ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Hep sen benimle ilgili bir şey söylüyorsun.
Tabii.
Şimdi Serkan'la arkadaş olmanın bazı evreleri vardır. Şimdi bütün Serkan'ın arkadaşları bence benimle aynı fikirde. Şimdi Serkan'la ilk tanışmalı zamanlarımızda Serkan telefon açıyor ve sizi şöyle karşılıyor.
Evet, canlı yayındasınız ve hattımızda şu anda Rabia var. <laughs> Diye öyle oluyor.
Sen böyle yataktasın, Allah diye böyle topluyorsun.
Doğru.
Zannediyorsun ki gerçekten canlı yayındasın.
Canlı yayındayım, evet.
E, merhaba Serkan.
Ses tonu hemen değişir ama yani.
<laughs>
Alo diye açar mesela. Her arkadaşım onu yapıyor. Alo efendim. Canlı yayındasın Rabia. E, Serkan merhaba, hemen o ses tonu değişir.
Ama o sırada ses değişene kadar sen böylesin, Allah yataktan böyle fırlıyorsun, pijamalarla falan yatıyorsun yani evde düşün.
Panik havası değil mi? Evet. Evet. Doğru. Sen bir de geç saatte yatıyorsun herhalde ha?
Aslında eskisi gibi değil artık, biraz daha erken ama olsun, arıyorsun sabah falan. Olmadık acayip bir şey de bir zamanda arıyor seni hazırlıksız.
Doğru. Doğru.
Neyse. Bir oluyor şimdi ikincisinde biraz bunu aynı şeyi söylüyor. Bir tereddütlü açıyorsun.
Alışıyor musun?
Acaba mı? Sonra üç dört oluyor. En son böyle Serkan işte arıyor tekrar, söyle tekrar.
Evet, canlı yayındasınız ve Rabia hattımızda.
Ben böyle. Ha Serkan efendim. <laughs>
Artık alıştın ama ya. Alıştın artık. Artık alıştın.
İşte Serkan'ın arkadaşlığı eğer bu noktaya geldiyseniz evet Serkan artık samimi bir arkadaşsınız değil mi?
Evet. Süpersiniz. Harikasın, harikasın.
<laughs>
Geçenlerde şeyi gördüm ben. Ee, Ömer'le beraber, Nalet Bebeği'yle beraber de güzel proje yaptınız değil mi? Beslemeye gittiniz galiba çocukları.
Evet evet onunla bir röportaj yaptık.
Evet. O da çok güzeldi. Videonuzu izledim yani.
Mistik Mama işbirliğinde şöyle ünlülerle röportajlar yapıyorum.
Harika.
Bizi on beş dakikalarına ayırıyorlar ve onlar adına bir ton Mistik Mama'yı, Paw Paw Mama'yı ihtiyacı olan bir yere dağıtıyorum. Bundan güzel bir şey olabilir mi?
Süpersin. Süpersin Rabia ya. Vallahi süpersin ya. Gerçekten bunu içtenlikle söylüyorum. Şimdi e, hepimizin zaten zamanı kısıtlı. Çalışıyoruz, eve gidiyoruz, öyle oluyor, böyle oluyor. Kendimize bile zaman zaman vakit ayıramıyoruz ama Rabia gerçekten de e, bu vakit olayını çok güzel bir şekilde sokak canlarına harcıyor ve bu muhteşem bir şey. Yani hani e, insanlık gerçekten de hani şöyle söylerler ya ölmemiş diye, çok güzel şeyler yapıyorsun. Bu anlamda bir kez daha seni kutluyorum. Zamanını onlara ayırdığın için kendinden belki kendi hayatında, özel hayatında mutlu olacak, zaman ayıracak. Aşk hayatı nasıl gidiyor bu arada? Görüyor musunuz? İşte bu yüzden. <laughs> Aşk hayatı deyince yüzü birden düşüveriyor. Evet, evet. Neyse, çok özel hayata girmiyorum zaten.
Özele girmeyelim.
Programda e, hiç sevmediğim bir şey.
<laughs> Hiç sevmediğim şey niye soruyorsun o zaman?
Bu arada yaklaşık girdik artık. Son iki dakika.
Girdin.
Benim bir taraftan da gözüm.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Evet, söyle.
Arabanın içi ne kadar geniş.
Aa, güzel değil mi? Ha?
Birazdan bu arabanın içi mamalarla dolacak. Yani aslında ben tam bana göre bir araba.
Senlik bir araç.
Bir de doğa temalı kadın ismini biliyorsun. İşte sürekli doğayla da aslında iç içeyim.
İçesin, evet.
Doğayı da korumaya çalışıyorum. Ben böyle bir şey duymuştum bu Lexus'la ilgili, arkadaşımda da var bu araç. Ee, doğayı korumaya katkıda bulunan bir araç.
Çok güzel değil mi? Evet.
Değil mi?
Zaten gelmiş olduğumuz nokta işte küresel ısınma şudur budur. Lexus sadece tabii ki e, aracın içindeki lüksü, konforu değil, aynı zamanda doğayı da koruyor. Onu da söylemiş olalım.
Evet Rabia'cığım, aracı doldurduk ve bayağı bir mamayla, şu an yarım ton mamayla beraber e, sahiplerine doğru gidiyoruz.
Kendimize bir alkış istiyorum.
Bravo, bravo, bravo.
Şu görüntüye bakar mısınız?
İnanılmaz güzel bir görüntü ya.
Beni çok mutlu ediyor.
Çok güzel bir görüntü gerçekten.
Hiç böyle bir yolculuk yapmış mıydın Lexus'la?
Yapmadım. Gerçekten yapmamıştım.
Yalnız iyi ki Lexus'la gelmişsin. Az önce tereddütlüydüm ya bu kadar mamayı alır mı falan. Yarım ton mamayı doldurduk.
Şu anda araçta yarım ton var ve daha da alır.
Daha da alırdı biliyor musun?
Doğru söylüyorsun kesinlikle.
Harika. O kadar böyle şu an mutluyum ki.
Gönül rahatlığıyla gidiyoruz.
Bir Dokun Bir Yaşam Derneği'ne gideceğiz Yeni Mahalle'de.
Harika.
Şimdi konumu açtım buradan.
Navigasyon açık. Bu arada sana şey soracağım. Şimdi yeni mahalle demişken ben seni belediye başkanlarıyla falan böyle çok fazla görüyorum.
Hmm.
Yani böyle onlarla ortak projeler yapıyorsun.
Evet.
Birazdan senin bu hani özel mama kapların vardı. Ona da gireceğim ama nasıl oluyor? Belediyelerle nasıl çalışıyorsun?
Belediyelere de danışmanlık yapıyorum aslında.
Evet.
Yine e, gerçekten hayvan seven, e, hayvanları korumak isteyen, hayvana değer veren belediyeler var. Hani olmayanlar olduğu gibi değer verenler de var. Güzel projeler yapmak istiyorlar. Ben de o konuda onlara destek oluyorum. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın şöyle bir şey yapalım. Burada şöyle bir ihtiyaç var. Şunu öne çıkaralım. Böyle bir çalışma yapalım gibi onları yönlendiriyorum. Danışmanlık yapıyorum aslında onlara.
Süpersin. Harika.
Tecrübelerimi aktarıyorum yani.
Bu mama kapları olayı nasıl? E, o durum nasıl gidiyor?
Vallahi mama kabı da e, bilmeyenler için söyleyeyim. Ben sokaktaki hayvanlar için, özellikle ormanda, arazilerde yaşayan hayvanlar için bir mama kabı ürettim. on beş kilo hazneli bu.
Çok güzel.
E, yenilebilir, yani üzerinde yemek yenilebilen plastik, yani ilaç sektöründe ve yemek sektöründe kullanılan bir plastikten üretiliyor bu. on beş kilo hazneli, işte yanmıyor, bükülmüyor, çok dayanıklı koşullara.
Hı hı.
İçine koyuyorsun mamayı, on beş kiloyu, bağlıyorsun ağaca da sabitliyorsun onu.
Oh.
Bittikçe hayvanlar yenisi yerine dökülüyor. Yedikçe yenisi geliyor taze.
Yukarıdan düş. Evet.
Taze, kuru, işte yerlere dökmüyorsun, yollara dökmüyorsun. Biz şimdi birazdan yollara dökeceğiz bu mamaları.
Evet.
Toprakla karışacak, toz toprak olacak.
Doğru.
E, bir kısmı yeniyor, bir kısmı yenmiyor, ziyan oluyor, ıslanıyor gibi. İşte bu sorunları ortadan kaldırmak için bir mamalık tasarladım.
Hala devam ediyor mu?
Ediyor ve bunu firmalara sponsor yapıyorum.
Hmm, çok güzel.
A firmasısın sen, bir şey yapmak istiyorsun.
Hayvanlarla ilgili bravo, çok güzel.
Hem hayvanlarla ilgili aslında bu bir reklam çalışması Serkan.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Ya niye şimdi reklam çalışması Bir yere bir reklam çalışması vereceğine bir miktar para, o parayı hem reklam çalışması yapıyorsun hem aslında hayvanlar için e, faydalı bir proje yapmış oluyorsun.
Faydalı.
Üzerine işte senin firmanın ismini yazıyoruz. A firmasının sokak hayvanlarına hediyesidir. Türkiye'ye dağıtımını ben sağlıyorum. Kars'a, Ardahan'a, İzmir'e, Bartın'a, Mardin'e, her yere. Hiç dalmayayım o işin içine.
Hayvanları seviyorsun da şimdi çok fazla mesela e, ben ara ara korkuyorum. E, çocukluğumdan gelen bir korku. Halbuki radyomuzun bahçesinde de bir köpek var ama çok fazla e, haşır neşirim.
Katılıyorum.
Ama ben yine de zaman zaman böyle kalabalık köpeklerin arasına girdiğim zaman, daha önce çok gittim böyle barınaklara.
Evet.
Ben ne kadar çok orada mama dağıtsam da hala korkmaya devam ediyorum. Ve korkuyorum açıkçası.
Katılıyorum, haklısın.
Hiç böyle bir ısırılma falan falan böyle bir şey yaşadın mı ya? Böyle hani aa...
Tabii ki yaşadım ama şöyle, hayvanlar şimdi ben vücut dilini anladığım için ısırılabilecek hayvanı tanıyorum ve çok ortam oldu aslında öyle.
Evet.
Hiç girmedim ben. Yaklaşsam mesela bana sal, o benim şimdi ben anlıyorum. O benim gözüme bakıyor, ben o bana bakıyor, <laughs> ben ona bakıyorum. Ya orada bir sıkıntı var.
Orada diyorsun ki
Neyse ısırıldım ama şöyle kavga ayırmaya çalışırken. Köpekler kavga ediyor falan, alıyorsun böyle onu oraya kucaklıyorsun, ona kızıyorsun.
he o zaman.
O sırada bir arbedede ısırıldım ben. Onun dışında hiç ısırılmadım. Hayvanlar niye saldırıyor biliyor musun?
Neden?
Dağ başına atılıyor. Aç bırakılıyor. Her gelen bir tane tekme atıyor.
Agresif oluyor, evet.
Hayvan yaşam kaygısında, hayvan agresif. Aslında köpeğin doğasında böyle bir şey yok insana karşı. Köpek insana en dost olan canlı ama yaşam şartlarından dolayı böyleler. Dediğim gibi kısırlaştırılsalar, daha iyi yaşam koşulları olsa bu hayvanlar böyle olmayacak. Onu da haklarını savunayım yani onların. Ama şuna katılıyorum. Hayvandan rahatsız olan insanlar olabilir, korkan olabilir, çocuğu için çok saygı duyuyorum.
Çok normal bir şey. Çok normal bir şey, evet.
Evet. Burada belediyeler yapması gerekenleri yapsa, hayvanlar ve insanlar dostluk içinde yaşasa ben bu dünyada başka hiçbir şey istemiyorum.
Ne kadar güzel.
Hep hayvanlardan konuştuk gibi oluyor tabii. Ee, başka şeyler de yapıyorum. Mesela kitap okumayı çok seviyorum Serkan.
Öyle bir sayfan daha var, onu da söyleyelim, değil mi?
Bir de o var. Bir de bir de onlarla <laughs> uğraşıyorum.
Evet. Ondan da biraz azıcık bahsetsene ondan ya. Ondan da biraz bahsedelim.
Şöyle ben yıllar kitap çok kitap okurum. Yani yaklaşık yılda seksen kitap falan okuyabiliyorum tabii şu an çok yoğun olduğum için.
Evet. Hı hı.
Okuduğum kitapları hep anlatıyorum, anlatıyorum. Bir baktım şeylere, edebiyat sayfalarına. Kitap çok iyi yapanlar da var ama geneli şöyle. Kahvenin yanına bir kitap.
Kitap.
Arasında bir menekşe. Ay bir gün bir kitapçıya gittim.
Evet.
Çok böyle hani Instagram kitapçısı yani, tamam, fotoğraf için.
Evet.
Ay şok oldum. Herkes geliyor. Kitapçıdan bir tane kitap.
Fotoğraf çekiyor, bırakıyor kitabı yere.
Bırakıyor gidiyor kitabı.
Evet, maalesef.
Yahu dedim bu bu kitap, Instagram kitap işine dedim el atacağım ben.
Seviyoruz bunu.
Gel.
Ama orada da çok iyiydim ben. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Bir ara çok, şu an devam ediyor mu hala?
Ediyor ediyor tabii.
Ediyor. Bir ara çok aşırı paylaşım yapıyordum mesela. Ben özellikle okuyordum ne yapıyorsun, neler yapıyorsun diye.
Evet.
Tabii o taraf bu taraf e, yoğunluk olunca.
Edebiyat Tabiat sayfam.
Evet.
Edebiyat Tabiat'ta okuduğum kitapları video olarak yorumluyorum. beş dakikalık kısa, çok bunaltmadan, çok akademik bir dil kullanmadan. Kitabı kim sever, kim sevmez. Çocuklar için iyi mi? Bilmem ne. Böyle Bir edebiyat sayfam var. İnsanları kitap okumaya teşvik etmek ve doğru, ya bak doğru kitabıyla başlamak çok önemli. Yanlış kitaba başladığı için o kadar çok kitap okumaktan soğuyan insan var ki.
Var, doğru, doğru.
Ya adam hiç kitap okumamış. Sen kalkıp ona klasiği bilmem neyi verirsen, felsefik bir kitabı verirsen adam bitti.
Bir de kalın böyle kitap veriyorsun, evet. Geçmiş olsun. Doğru, doğru söylüyorsun.
Merhaba, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık.
Rica ederiz, biz teşekkür ediyoruz.
Ee, gördüğünüz gibi bölgemiz burası. Biraz geniş bir alan.
Kaç köpeğe bakıyorsunuz?
iki yüz adet köpeğimiz var yaklaşık olarak. Bu dönem dönem on fazla on eksik olabiliyor.
Kaç yıldır bakıyorsunuz?
Ee, yaklaşık ben yetmiş beş yılından beri yetmiş beş yılından beri bu işi yapıyorum ama iki bin on dokuz,
Biraz daha yüksek sesle konuşalım mı? otuz beş yıl yapıyor yaklaşık.
Şaka yapıyorsunuz ya.
evet, evet, doğrudur.
kırk beş mi yapıyor?
Oo.
<laughs>
otuz beş yıldır bakıyorum.
otuz beş yıl.
Ee, şöyle söyleyeyim, e, iki bin on dokuz yılında Batıkent'te iki yüz on altı canımız zehirlendikten sonra dernek olmaya karar verdik. Dernek olduk ama çok ciddi bağış gelmediği için kendim bir atölye yaptım.
Heh, neler yapıyorsunuz o atölyede?
Atölyede, e, kulübeler yapıyoruz. Kedi tırmalama evleri, kedi evleri, aklınıza gelebilecek, e, hayvanlarla ilgili oyun topları, ne aklınıza geliyorsa hepsini yapıyoruz. Bunları satıyoruz, sattığımızı kazanıyor ve mama alıyoruz, tedavisine
Mama alıyorsunuz.
Süpersiniz ya.
kullanıyoruz. Süper.
Peki size ulaşmak isteyenler nasıl ulaşabilir?
Ee, Instagram sayfamız, e, Ahşapçı Hasan Usta olarak geçiyor.
Biz paylaşırız değil mi Serkan bunu?
Altta şu anda geçiyor zaten.
Evet, Ahşapçı Hasan Usta olarak geçiyor. Orada tüm ürünlerimiz mevcuttur. Ee, bunun haricinde de sokak köpekleri için ayrıca, e, daha basit, daha uygun, e, kulübeler de yapıyoruz. Bunları değerlendiriyoruz ve bu canlarımıza mama alıyoruz, tedavilerinde kullanıyoruz.
Harikasınız. Harikasınız. Harika.
Yani aslında bir kulüp almak istiyorsunuz veya ahşap bir şey almak istiyorsanız dışarıdan bir mağazadan değil de Erbil Bey'in mağazasından alırsanız sokak hayvanlarına mama almış oluyorsunuz değil mi?
Çok memnun oluruz. Evet, aynen öyle.
Size söylemek istediği bir şey var mı Serkan?
İki kere bağışta bulunmuş oluyorsun.
Muhteşem.